Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Delisi'nden Mertcan. Bugün Need for Speed Most Wanted 2'yi çekiyorum. Evet, karşınızda biraz sürpriz arabayla olacak. Rivals'ın en gözde arabalarından birini seçtim. Most Wanted 2'de. Evet, Marussia. En iyi araçlardan biridir dünyada ve oyunlarda. Evet, şimdi başlayayım biraz incelemeye. Evet, oyun çok iyi. Yani grafikler falan diğerlerine göre muhteşem. Yani yine Ferrari lisansını vermemiş ama yine de Lamborghini falan var. İşte gördüğünüz gibi polis. Yüzü geçtiğinizde geliyor peşinize hemen. Yani radarda gözüküyor. Buralarda radar var, o yüzden hızlanamıyorum. Şu 2-3 radarı geçtikten sonra hemen hızlanacağım. Yine yarışıyorsunuz falan. Evet, gördü. 50 ile geçtik. Yine yarışacağım bir iki kere. Videolarımız, incelemelerimiz artık yani 10 dakika 15 dakika gibi olacak artık. Sleeping Dogs da çektim. Of. Evet, şuralara girdiğinizde yani benzin istasyonlarının renk değişiyor, hem de araba tamir oluyor. Pek bir renk vermedi de olsun. Bir daha ulan şerefsiz. <laughs> İyi oldu ama. Oç. Durun bir daha renk değiştirelim. Heh, bak şimdi iyi oldu ama. Şimdi şurada kırmızı bir nokta var. Merak ediyorum hangi arabayı keşfedeceğiz. Yeni başladım oyuna arkadaşlar ama çok sevdim. Bir 10-15 kere yarışabildik. Biraz kasıyor. Yani çok iyi bir oyun. En yüksek ayarlarda oynuyorum sizin için. Ayarı düşürsene geri zekalı diyorsanız, yani sizin için kaliteyi görmeniz için yapmıyorum. Evet, şu haritadaki direksiyon işaretleri de araba.
Radara çarpıyoruz. <laughs> Evet, bu da güzel bir go-kart aracı gibi bir şey. Bunu almak istemiyorum ama biraz kötü. Çok hızlı gidiyor da. Yani yönsüz, manyak bir şey yani. Böyle rahat takılanlar için öneririm. Çok pis gidiyor. Yönü biraz belli olmuyor sağa solu onun. Evet, böyle birazcık sizi turlatacağım. Sonra haritaya biraz bakın. Ya da yarışalım biraz sonra. Porsche falan aklınıza ne gelirse var Ferrari hariç. Evet, tekrar renk değiştik gördüğünüz gibi. Araba nerede ya? Aston Martin V12. Evet arkadaşlar, araba çok iyiymiş. Aston Martin de güzeldir ya. Şöyle alalım onu. E'ye basın. Alıyorsunuz. Motor sesine hayranım bu arabanın. Yine değişebiliyorsunuz arabayı. Eğer külüstür olmuşsa değişemiyorsunuz. Sonradan yani. Evet, bir yarışa girelim. Şu map'ten. Aklınıza hangi araba gelecekse var arkadaşlar. Gerçekten. Pardon, çıktım. Artık canlı yayınlarımız başlayacak gibi. Ama şey olacak. Nasıl desem. Yani okulların ilk haftası belki yapabiliriz de. Yani sonra asla yapamayız. Okul var. Şubat tatilinde belki bir geri dönüş olabilir. Tüm serilerimizi tamamen bitireceğiz devam eden. Eğer yeni oyun çıkarsa birkaç bölüm atar. Sonra yine tekrardan devam ederiz. Olmazsa yetiştiririz hepsini. Yani grafikler mükemmel arkadaşlar. Almayanlar için öneririm. Rivals'ı bekliyorum. Ferrari lisansını vermiş. Sırf Ferrari ile sürmek için oynayacağım. Çok iyi bir araba. Evet, işte geldik. Hop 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 hop. Gördüğünüz gibi bilgisayarlar bile burayı dönemiyor. Zor döndük ama.
Zor bir viraj. İnşallah polis takılmaz. Bak. Polis takılınca daha bir zor oluyor. Lan şerefsiz çarptı lan. Allah. Uf. Lan lan. Take down al. Al anasını. Al. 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 Dokuzuncuyuz lan. Lan lan. Eğer isterseniz ya da yoğun isteğe göre oylamalara falan inceleme ikinci bölüm çekebilirim. Ondan sonra isteme imkanımız yok çünkü inceleme sadece en fazla 2 bölüm çekeceğiz. Yani artık inceleme serimiz de başladığı için en fazla 2 inceleme bölümü, çünkü nasıl desem oyun ağır olabiliyor, çekemiyoruz falan. O nedenlerle dolayı ya da bölüm sınırımızı aşıyor. 45 bölümden fazla çekmiyoruz. Yani keşke kestirmeden gitseydim. İşte öyle olacak arkadaşlar. Bilginize yani. Ay ya, daha yeni çıkmıştık oradan da.
Evet arkadaşlar. Need for Speed Most Wanted 2'den de bu kadar da ben Oyun Delisi'nden Mertcan. Evet, 10. olduk. Biraz kötüydü. Sizin için yükselttim ayarları. Görmeniz için. Evet. Başka inceleme bölümlerimizde görüşürüz.